Merhaba sevgili arkadaşlar, KR Akademi LGS Türkçe posterlerinin 11.siyle yine birlikteyiz. Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni ve posterlerinizin yazarı Fırat Osman Baykal ile birliktesiniz. Evet, şimdi 11. posterimiz neyle ilgili? Paragraf bilgisiyle ilgili. Paragraf bildiğiniz gibi bir okuma parçasıdır ve bizim böyle en çok karşılaştığımız soru tarzları hep paragraftan gelir. Birinci maddemiz paragrafın yapısı. Bir paragraf giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden oluşur. Paragrafın bölümleriyle ilgili doğrudan soru gelmese de yapıyla ilgili soruların çözülmesi açısından paragrafın yapısını bilmek son derece önemlidir. Evet, birinci bölümü giriş bölümüdür arkadaşlar. Paragrafın başında bulunur. Genellikle tek cümleden oluşur. Okuyucuya konuyu tanıtmak amacını taşır. Gelişme bölümü paragrafın en geniş bölümüdür. Konu türlü yönleriyle ele alınır, geliştirilir ve açıklanır. Sonuç bölümünde ise konuya son verilen bölümdür. Sonuç bölümü ise bu da kısadır. Bazen konu kısaca özetlenir ve son söz söylenir. Arkadaşlar bu konu doğrudan hangisi giriştir, hangisi gelişmedir, hangisi sonuçtur diye size soru gelecek bir bölüm değildir. Ancak paragraf sorularını çözebilmeniz açısından, yapı sorularını çözebilmeniz açısından bunları bilmeniz son derece önemlidir. Birincisi paragraf tamamlama. Paragrafın başında, sonunda veya ortasında boş bırakılan yeri tamamlamanızın istendiği sorulardır. Arkadaşlar bu konu bildiğiniz gibi cümle tamamlama konusunun da kardeşidir. Aşağı yukarı aynı konudur. Soruyu çözerken benzer bilgiler kullanılır. Paragrafın başında, sonunda veya ortasında boş bırakılan yerleri tamamlamamız istenir. Yargıları birbirine bağlayan ifadelere çok dikkat edilmelidir. Zor sorularda şıklar tek tek denenerek en uygun sonuca ulaşılmalıdır. Bu bir soru çözme yöntemidir. Eğer sorunun çözümüyle ilgili herhangi bir fikriniz yoksa sevgili arkadaşlar ne yaparsınız? Şıkları tek tek oraya yerleştirmeye çalışarak da soruyu çözebilirsiniz. Bu sadece zor sorularda kullanmanız gereken bir taktik. İkinci konumuz arkadaşlar paragrafı bölme konusudur. Paragrafın iki parçaya bölünmesini istendiği sorulardır. Paragrafta konu kesinlikle değişmez. Yalnızca konunun farklı bir yönüne değinilir. Buradan başlanarak da paragraf ikiye bölünebilir. Paragrafta konu kesinlikle değişmez diye niye size söyledim? Çünkü ben bu konuyla ilgili öğrencilerime soru yönelttiğim zaman sevgili arkadaşlar bana genellikle şu cevap veriliyor. Hocam konu değiştiği zaman paragrafı ikiye bölmemiz mümkün. Hayır sevgili arkadaşlar, paragrafta konu değişmez. Sadece konunun farklı bir yönüne değinilir. Yani şöyle düşünün, bir ağacın iki dalı, evet farklı iki daldır ama sonuçta o ağaca aittir. Yani düşünsenize biri kavak ağacı, biri işte ne bileyim çam ağacı olmaz. Dolayısıyla aynı ağacın iki farklı dalı gibidir. Sadece konunun farklı bir yönüne değinilir. Buradan başlanarak da paragraf ikiye bölünebilir. Düşünce akışını bozan cümleyi bulma soruları arkadaşlar yine çok yaygın sorulardır.
Akışı bozan cümlenin bulunmasını istendiği sorulardır. Doğru cevap hiçbir zaman çok alakasız bir cümle değildir. Bu da yine çok yapılan bir yanlış. Ben sevgili öğrencilerime sorduğum zaman yine şu cevabı alıyordum. 10 öğrencimden 9'u böyle söylüyordu. Hocam paragrafı okuyorum, paragrafla ilgisiz bir cümle arıyorum. Hayır arkadaşlar, çok ilgisiz değildir. Genellikle birbirinin tam olarak devamı olan iki cümlenin arasına giren bir cümle akışı bozar. Ya da 3 cümlede örneğin konunun bir yönüne değinir. 4. cümlede başka bir yöne geçer. 5'te tekrar ilk 3 cümledeki yöne dönerse işte arada kalan cümle akışı bozmuş olur. Yazar konunun farklı bir yönüne değinip tekrar eski yöne dönerse arada kalan cümle akışı bozar. Ama 1, 2, 3, 4, 5 cümleden oluşan paragraflarda 1. ve 5. cümle de cevap olabilir. Peki bu durumda nasıl çözeriz arkadaşlar? Örneğin Peyami Safa'nın eserlerinin içeriğini ele alan bir paragraf düşünelim. 2'de, 3'te, 4'te, 5'te içeriğini ele alıp birinci cümlede sadece onun üslubundan bahsediyorsa ya da 1'de, 2'de, 3'te ve 4'te içerikten bahsedip 5'te durup dururken üsluba değiniyorsa bu durumda da 1. ve 5. cümlelerde akışı bozabilir. Ancak genellikle, genellikle diyorum, kesin bir kural değil. Genellikle sevgili arkadaşlar arada kalan cümlelerin akışı bozduğu soru tarzı daha sık sorulur. Evet. Dördüncüsü paragraf oluşturma ve paragrafta yer değiştirme soruları sevgili arkadaşlar. Bir paragraf oluşturmamızın veya bazı cümlelerin yerlerini değiştirmemizin istendiği sorulardır. Birbiriyle yakından ilişkili cümlelere dikkat edilmelidir. Öncelikle giriş cümlesinin doğru olup olmadığına bakılmalı, ardından sıralama yapılmalıdır. Burada önemli olan neymiş sevgili arkadaşlar? Öncelikle paragrafın giriş cümlesinin doğru bulunması gerekiyormuş. Sorularda çok aşırı zor değilse bir soru, ki genelde çok aşırı zor gelmez. 4 cümle 5 cümle varsa bunlardan bir tanesi bariz şekilde giriş cümlesi olabilecek bir cümle olarak verilir sevgili arkadaşlar. Mesela o cümlede böyle D bağlacı, işte bilmem özetle, bundan dolayı, bundan ötürü diye başlayan bir ifade bu tip giriş cümlelerinde bulunmaz. Buradan yola çıkılarak öncelikle o paragrafta giriş cümlesi bulunmalıdır. Uygun bir sıralama yapıldıktan sonra parça en hızlı biçimde okunmalıdır. Doğru sıralama bulunmuşsa herhangi bir pürüz fark edilmez ve cevap doğrudur. Burası da çok önemli bir bilgi içeriyor sevgili arkadaşlar. Eğer sıralamayı yaptıktan sonra diyelim 3, 2, 4, 1, 5 böyle bir sıralama yaptınız. Ve bu sıralama doğru bir sıralama. Hıp hızlı okuduğunuz zaman mümkün olan en hızlı biçimde, içinizden tabii ki bazıları böyle parmakla takip ediyor falan, böyle bir şey yapmadan tabii ki gözlerimizle ve beynimizin koordinasyonunu sağlayarak bunu hızlı bir şekilde okuduğumuz zaman eğer herhangi bir pürüzle karşılaşmıyorsak sevgili arkadaşlar o cevabınız doğrudur. Ancak hızlı okuduğunuz zaman bir pürüzle karşılaşıyorsanız işte o zaman cevabınız yanlıştır. Bu sizin hayatınızı kurtaracak düzeyde önemli bir bilgi sevgili arkadaşlar.
Evet, bir diğer maddemiz paragrafın anlamı. Paragrafın içerdiği anlam. Bunlar daha çok yapısal sorular. Bu ise anlam konusuna geçiyoruz şimdi. Birincisi paragrafın konusu yazarın üzerinde en çok durduğu kavram veya kavramlardır. Yazar ne anlatıyor? Bu parçada neyden söz ediyor tarzı soruların cevabıdır. Her şey paragrafın konusu olabilir. Evet sevgili arkadaşlar. Ana düşünce ise bununla çok paralel bir konudur. Yazarın okuruna vermek, öğretmek, kabul ettirmek istediği asıl mesajdır. Ana düşünce cümlesi paragrafın tamamını kuşatıcı olmalıdır. Paragrafın yalnızca bir bölümüne hakim olan düşünce ana düşüncesi olamaz. Bu da yine basit bir bilgi gibi görünmekle beraber pek çok soruda sizin hayatınızı kurtaracak nitelikte bir bilgidir sevgili arkadaşlar. Dikkat edin, ana düşünce ilk cümleden son cümleye kadar bütünlük kuşatıcı olmalıdır. Eğer herhangi bir kısmını eksik bırakıyorsa veyahut da paragrafın ana düşüncesi olarak işaretleyeceğimiz cümle paragrafta bir bölümü dışarıda bırakıyorsa, paragrafta savunulan düşünceye aykırıysa kesinlikle o cevabımız yanlış olacaktır sevgili arkadaşlar. Bu durumda sorumuz maalesef bir kuş gibi elden uçup gidecektir. Bu bilgiye çok dikkat edelim. Üçüncüsü yardımcı düşünceler sevgili arkadaşlar. Ana düşünceyi açıklayan, destekleyen her türlü cümledir. Ana düşünceyle paralel olmak zorundadır. Yani en azından ana düşünceye aykırı olamaz. Örneğin İstanbul'un trafik sorunundan şikayet edilen bir paragrafta durup dururken pek çok semtleri de çok tenhadır, buralarda trafiğe takılmazsınız gibi bir cümlenin bulunması ana düşünceye aykırı bir durumdur. Dolayısıyla paragrafta zaten böyle bir cümle yer almaz ama şıklarda böyle bir ifade bizi yine hataya sürükler. Evet arkadaşlar. Hiçbir ana düşünceye aykırı olamaz. Dediğim gibi ona paralel olmak zorundadır. Onu desteklemek zorundadır. En azından ona aykırı olmamak zorundadır. Onunla ilgisiz olmamak zorundadır. Paragrafta en çok bulunan cümlelerdir. Mesela 10 cümleden oluşuyorsa bir paragraf, bunun en az 6-7 tanesi sevgili arkadaşlar yardımcı düşünce cümlelerinden oluşur. Bu parçada hangisine değinilmiştir, değinilmemiştir? Bu parçadan hangisine ulaşılabilir, ulaşılamaz tarzı soru kalıpları gelir arkadaşlar. Ana düşüncede ise bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Bu parçada öne sürülen asıl görüş, düşünce, bu parçadan çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? Tarzı sorularda karşımıza çıkar. Evet sevgili arkadaşlar, QR kodumuzu okutarak akıllı telefonlarınızdan videolarımıza her an ulaşabilirsiniz. Fırat Osman Baykal, Fırat Osman Baykal Instagram adresinden bana 7 gün 24 saat sorularınızı sorabilirsiniz. Hepinize sağlık, başarı, mutluluk, sevgi dolu günler diliyorum.